Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun. Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e, aline ve ashabına salatu selam olsun. Cenab-ı Hak ariflerin, alimlerin, mürşid-i kamillerin sırlarını âli eylesin. Onların ahlakıyla ahlaklanmak cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Bugünkü dersimiz inşallah teslimiyet hakkında. Teslimiyet konusunda bugünkü derste teslimiyet nedir? Niçin teslimiyet? Konularını işleyeceğiz. Tasavvufta teslimiyet kavramının seyri sülûkteki önemine inşallah değineceğiz. Allah nasip ederse teslimiyet nasıl olmalıdır? Teslimiyete engel olan sebepler nelerdir? Mürşide muhalefetin sonuçları nelerdir? Bunları konuşacağız. Böylelikle de öğrenciler teslimiyetin nasıl olması gerektiğini kavrayacaklar inşallah. Ve teslimiyete mani olan durumları da öğrenmeye hep birlikte çalışacağız. Şimdi teslimiyet konusu tasavvuftaki en önemli kavramlardan birisi. Kişiye tövbe ettikten sonra bu yola giriş kapısıdır tövbe. Daha sonra kişiye cümle evliyaullah ittifak etmiştir ki artık teslimiyet lazımdır. Şimdi tasavvuf kalpleri temizlemek için, tasfiye denir ona, kalp hastalıklarından temizlemek için bir mekteptir. Ve ilk asırlardan itibaren sufiyi kalbini saf hale getiren, tasavvufu da kalpleri saf haline getiren ilim olarak tanıtmışlardır. Tasfiye ilmidir tasavvuf. Şimdi yarın Ruzi Mahşer gününde Estağfirullah, la yenfa'u malun ve la benun illa men atallâhe bi kalbin selim. O gün mal ve evlat fayda vermez buyuruyor Rabbül Alemin. Mahşer gününde, kıyamet gününde, hesap gününde ne fayda verir? Kalbi selim ile gelmek fayda verir buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Fakat kalbin selim olması için, temizlenmiş bir kalp olması için hasetten temizlenmesi gerekir. Haset ne kadar kötü bir haslettir ki kendi öz kardeşine kıymaya götürmüştür. Kur'an-ı Kerim bunu bize anlatır. Yusuf Aleyhisselam'ı kuyuya atanlar bizzat kendi kardeşleridir. Haset, kalplerdeki haset illeti onları onu yaptırmıştır. Kibir o kadar büyük bir haslettir ki uygun şartlar olursa insan Rabbül Alemine büyüklenerek, yani insanlara büyüklendiği yetmezmiş gibi alemlerin Rabbine büyüklenerek Haşa ilahlık davasında bulunabilmektedir. Firavunluk yapabilmektedir. Kur'an-ı Kerim bunu bize öğretmektedir. Daha nice kalp hasletinin, kötü akıbetlerin kalbi hastalıklarla ilgili olduğunu biz hadis-i şeriflerden ve Kur'an-ı Kerim'den öğreniyoruz. İşte ama mahşer gününde ise böyle bir kalp değil, kalbi selim fayda veriyor. Dolayısıyla kalp hastalığının kalp hastalıklarının tedaviye ihtiyacı vardır. Yeri ise ehlullah'ın yanıdır. İlmi ise tasavvuf ilmidir. Şimdi İmam Gazali Hazretleri buyuruyor ki bir hastaya lazım olan şudur. Kişi önce hasta olduğunu kabul edecek. Kişi hasta olduğunu kabul etmişse o nasıl tedavi olacak? Birincisi kişinin kendi hastalığını bilmesi. İkincisi hastalığının bir tedavisi olduğunu bilecek. Yani tedavisi olduğuna inanacak. Ya benim çarem yok demeyecek. Kur'an ve sünnet ilimlerinin her türlü hastalığa şifası vardır. Dünya hastalıklarında öyledir. Yeryüzünde bütün hastalıkların Allah'ın izniyle şifası vardır. Üçüncüsü, bir hastaneye gittiği zaman o hastahaneye ve kendisine başvurduğu doktora güvenecek diyor İmam Gazali Hazretleri. Üçüncü şart. Dördüncüsü ise tabii hemen bir anda tedavi olmak mümkün olmayabilir çoğu zaman. Onun için doktor tedavi olması için bir takım ilaçlar verecek. Tedavi yolları gösterecek. Bunları da uygulayacak diyor. Bir insanın zahiren tedavi olması için bunların tamamı şarttır. Hekimler de bunu demektedir. Tabipler de bunu demektedir. Zahiren hastalıklarda böyle olduğu gibi kalp hastalığında da durum aynı bu şekildedir. Birincisi, kişi kalbinin hasta olduğunu bilecek, kabul edecek. Eğer insanın kalbi hasta olmasaydı, kalbi selim olsaydı, bütün hastalıklardan temizlenmiş, safa bulmuş bir kalp olsaydı, daha önce düştüğü nice hastalıklara, nice manevi hastalıklara, nice kusurlara, hatalara, günahlara, yanlışlara düşmez idi insan. Demek ki birçok hastalık kalbinde yer etmiş ki onu hatalara, kusurlara, günahlara yönlendirdi. İkincisi, bu hastalığının tedavisinin olduğuna inanacak. Kalbinde kibir var mı? Kalbinde haset var mı? Kalbinde kin var mı? 20 sene önce söylenen şeyi hala unutamıyorsun ve hala ona karşı öfken devam ediyor mu? O zaman bunun bir hastalık olduğunu kabul edeceksin. Kabul edeceğiz. Bunun tedavisi olduğuna da inanacağız. Üçüncüsü, Allah'ın dostunu tedavi için geldik. Tasavvuf yoluna başvurduk. Tasavvuf yolunda misal veriyorum, Nakşibendi Halidi koluna başvurduk. Nakşibendi Halidi kolunda elini tuttuğumuz, artık kendimize rehber edindiğimiz o manevi kalbin doktorunun da bizi tedavi edebilecek doktor olduğuna inanacağız. Onun bu işe ehil olduğuna inanacağız. Son olarak da o doktor bize reçete verecek. Evladım şunları yapacaksın, şunları yapmayacaksın diye bize reçeteler verecek. Onları da can ile baş ile sarılacağız. İşte teslimiyet bu dört hususta gerekeni yapmaktır. Bu inancı, bu iradeyi göstermektir ve bunlarda itiraz etmemektir. Kişide teslimiyet olmazsa, bunlardan birinde eksiklik olursa sürekli itiraz meydana gelir. Bu itiraz onun istifadesine, kazanmasına ve terakki etmesine, hastalığından temizlenmesine mani olur. Bir hasta düşünün, doktora gitmiş, kalp ameliyatı yapılacak, hastaneye yatmış, Profesör araştırma hastanesinde profesör doktor olur kardiyoloji bölümünde. Onun önüne yatmış, kalbini açık ameliyat yapacaklar. Ya açık ameliyat yapmayın masada, bana açık ameliyat yapmayın, bana şöyle yapın, bana şu ilacı kullanmayın gibi talimatlar veren, doktora sürekli itiraz eden bir hasta tedavi olabilir mi? Aynı bu şekilde insan manevi kalbi hasta ise doktora gittiğinde manevi kalbin doktoruna da teslim olarak onun dediklerini yapmalıdır. Böylece şifasını bulmalıdır. Böylece şifasını Allah-u Teala ona ihsan edecektir. Bütün ehlullah mürşidine sadakat göstererek bu büyük mertebeleri elde etmiştir. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin o büyük evladı, nice halifeler yetiştirmiş İmam Muhammed Masum Hazretleri, bu büyük zat, bu büyük zatın oğlu bu büyük zat, diyor ki insanlara bakın, dünya ehli bir fayda, bir şey kafasına taktığı zaman dünyalık bir şey, ona değer verir de ona ulaşmak için neleri neleri göze alır, hatta nice yolculuklar, mücadeleler gerçekleştirir. Biz ahiret konusunda, din konusunda bu gayret en az onlar kadar gayret göstermemiz, bu işi en az onlar kadar ciddiye almamız, bu mesele ve ulaşacağımız şey en az onlar kadar değer vermemiz gerekir der. İşte bu teslimiyettir. Şimdi insan bugün bile küçük bir şeyi kafasına taktığı zaman işte sosyal medyalardan araştırıyor, kullanıcı yorumlarından araştırıyor, bir şey alacağı zaman araştırıyor, mağazalar geziyor, online mağazalar geziyor, dolaşa dolaşa yorumlar okuyor. Çok basit, küçük bir şey için, misal veriyorum bir kemer için nice gayret gösteriyor, bir ayakkabı için nice çalışma yapıyor. O ayakkabıya sahip olmak için bu ona verdiği değerle alakalıdır.
Oysa ahiret ehli, kalp ehli olanlar, gönül erleri insanların dünyalık menfaat elde etmek için ulaşacakları şeyden, o şeye ilgilerinden daha fazlasını, daha fazla gayreti, daha fazla değeri bu dini meselelerde göstermelidir diye İmam Muhammed Masum Hazretleri buyurmuştur. Şeyh Abdurrahman Tayyar Hazretleri de Doğu'nun en büyük alimlerinden yakın zamanda yaşamış bu büyük Evliyaullah. O da der ki, teslim oldum demek kolaydır ama iş o bu kadar kolay değildir. İnsanlar teslim olsalardı, hakikaten bunun sadık olabilselerdi davalarında çoktan muvaffak olmuşlardı, çok hayra ulaşmışlardı der. Dolayısıyla bugün insanların manevi terakkisinin önündeki en büyük engellerden birisi teslim olamamasıdır. Kur'an'la hükmeden, sünnet-i seniyye ile hükmeden, manen terbiye olmuş ehil bir insana teslim olmaktan başka çare yoktur. Yoksa insan nefsine teslim olmaya, şeytan aleyhilâne teslim olmaya, kötü arkadaşlara teslim olmaya, selim olmayan aklına, selim olmayan kalbine, yani günahlardan, kirlerden arınmamış aklına, kalbine teslim olmaya devam etmektedir. Büyük mertebeler elde eden, o hastaneye gittikten sonra bir sonuç alan, kamil insan haline gelen, aklını, kalbini temizleyebilen, nefsini terbiye eden insanların tamamı sadık insanlardır. Teslimiyet göstermiş insanlardır. Yani buradaki sır, insanı mesafe kat ettirecek husus, terakki etmesine vesile olan husus teslimiyettir. Akşemseddin Hazretleri, Hacı Bayram-ı Veli Hazretlerine gitti. Ama çok kısa sürede diğer dervişlerden çok daha önce manen olgunlaştı ve ondan irşatla alakalı vazife sahibi oldu. Bu nasıl oldu? Tabii ki onun teslimiyetiyle oldu. Yani teslimiyet insanın daha hızlı yol almasına vesile olur. Teslimiyet arttıkça insan daha hızlı yol alır. Aynı şekilde Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri, Üftade Hazretlerine geldiği zaman diğer akranlarından, kendi daha önce orada olanlardan çok daha önce manen olgunlaştı. Büyük bir veli haline geldi. Bu nasıl oldu? Bu da aynı şekilde onun üstadına karşı, şeyhine karşı gösterdiği teslimiyetle oldu. Dolayısıyla teslimiyet yol aldıracaktır. Cenab-ı Hak teslim olmak cümlemize, cümle ümmeti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem nasip eylesin. Şu da teslimiyete uymaz. Kişi teslim olarak vazifelerini yapıyor. Mürşidin verdikleri vazifelerde son derece riayet ediyor ama benden bir şey olmaz, bir mesafe kat edemiyorum demesi de teslimiyete uygun değildir. Yunus Emre Hazretleri der, Doğruya varmayınca, mürşide yetmeyince, hak nasip etmeyince sen derviş olamazsın. Şimdi bunları diye diye Yunus Emre Hazretleri dergahtan ayrıldı. Yani sen derviş olamazsın diye diye dergahtan ayrıldı. Ama bir mağaraya sığınmak durumunda kaldı yağıştan dolayı. Orada insanlar gördü ki Ya Rabbi, Tapduk Emre dergahındaki Aşık Yunus'un, Derviş Yunus'un hatırını bize ikram et, bize ihsan et diye dua ettiklerine şahit oldu. Dolayısıyla insan kendinde terakki emaresi görmeyebilir, kendisinin olgunlaştığını görmeyebilir ama mürşidine teslim bir şekilde olgunlaşıp olgunlaşmama meselesini göz önüne almadan sadece verilen vazifeleri yerine getirmesi de bu da teslimiyet alametlerindendir. Son olarak bugün birisine tövbe ile bir arayışından kurtulmuş ve Cenab-ı Hakk'a yönelmiş bir kula, bir din kardeşimize, kardeşim bundan sonrası teslimiyet işidir. Mürşidin verdiği vazifeleri hakkıyla yapmak lazım, itiraz etmemek lazım denildiğinde etraftan şöyle bir şeyler duymuş olabilir. İşte medeniyetimizi bilmeyen, Kur'an sünnetten haberdar olmayan, ehli sünnet vel cemaat akidesinden uzaklaşmış insanların dan etkilenerek işte ya bu aklını kiraya vermek gibi olur mu? Biraz öyle mi oluyor şeklinde bir eleştiri duymuş ve bunu söylemiş olabilir. Bu durumda kardeşimize, kardeşim biz daha önce hep nefsimize uyduk. Hata yanlış içinde kendimizi bulduk. Şeytana uyduk. Hiç kimse bize aman dur uyma itaat etme demedi. Biz bu günahların içindeyken. Kalbimizin sesini dinleyeceğiz diyerek hastalıklarla dolu, haset dolu, kin dolu, sabırsızlık dolu, nice manevi maraz dolu kalbimizin sesini dinledik. O bizi yanlış yerlere götürdü. Ben aklıma uyanı yaparım diyerek hareket ettik. Hevasına uymuş akıl bizi yanlışların, hataların, kusurların, nice günahın içine düşürdü. Kimse bize teslim ol demedi. Yine kötü arkadaşlara uyduk, kötü ortamlara uyduk. Hatta batılları örnek aldık, kafirlerin yaşantılarını dikkate aldık. Onların din adamlarının ya da bilginlerinin, filozoflarının sözlerini ciddiye aldık. Onlara göre kendi hayatımıza düzen verdik. Kimse bize dur teslim olma aman bunlara dikkat et demedi. Ya da nifak ehlinin görüşlerini dikkate aldık. Fısk ehlinin, çeşitli günahların içerisinde olanları kendimize model tayin ettik. Kimse bize aman dur demedi. Ama biz ne zaman ki Allah'ın dostlarına kendimize rehber edinmek istedik, Kur'an ve sünnet üzere yaşayan, bize insanlar aklını kiraya verme dediler.
Biz bunu iyi niyetli bulmayız. Neden? Allahu Teala Hazretleri buyurmuyor mu? Estaizu billah. Men ehsene kavlen mimmen da'a ilallahi ve amile salihan ve kâle inneni minel müslimin. Men ehsene kavlen. Kim daha güzel bir sözlüdür? Bundan daha güzel sözlü kim vardır? Allah'a çağırıyor. Salih amel işliyor. Ben Müslümanlardanım diyor. Evliyaullah, mürşidi kamiller, bu ehlullah. Bu peygamber varisleri Allah'a çağıran, salih ameli gece gündüz işleyen ve ben haliyle, tavrıyla, bütün yaşantısıyla ben Müslümanlardanım diyen, yaşantısıyla, evlatlarıyla, çevresiyle, o kurduğu nizam ile, düzen ile, yaptığı hizmetler ile ben Müslümanlardanım diye haykıran bu Allah dostlarından daha güzel sözlü kim vardır ki ben onlara uymayayım? Burada bu sözü aklını kiraya vermeyi böyle bir endişe içinde olanlara tasavvuftaki teslimiyet kavramının tam olarak ne olduğunu bilmediğinden kaynaklanabilir. O durumda biz kendilerine tasavvufta teslimiyet kavramının ana ilkelerini kendilerine hatırlatalım. Öncelikle mutlak surette kesin olarak masiyette itaat yoktur. Ehlullah, bunca tasavvuf kitabı, bunca evliyaullah, mürşide teslim olmak lazım derken mutlak surette de şunu da derler. Masiyette hiçbir kula, yani hiçbir günahta itaat yoktur. Annem bana namaz kılma derse ben yine de kılarım. Oruç tutma derse ben yine de tutarım. Mürşidim bana namaz kılma derse, yani mürşit zannettiğim kimse, mürşit değildir o namaz kılma diyorsa ya da oruç tutma diyorsa, farz orucu tutma diyorsa ben orucumu yine tutarım. Allah'ın emrini hiçbir insan değiştiremez. Dolayısıyla günaha davet ettiği zaman, günaha sevk ettiği zaman hiçbir şekilde ne anne babaya ne de manevi anne baba hükmünde olan başka birine teslim olunur. Dolayısıyla günaha davet etmesi, günaha yönlendirmesi de zaten o inandığımız, güvendiğimiz ya da mürşit zannettiğimiz kimsenin mürşit olmadığını zaten ortaya çıkarır. Yani Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri ne buyurdu? İlmuna haza mukayyedun bil kitabı ve sünneti. Bizim teslimiyet dediğimiz husus yolumuz Kur'an ve sünnet üzeredir. Biz bütün işlerimiz Kur'an ve sünnet üzeredir. Biz evlatlarımızdan da Kur'an'ı ve sünnet üzere yaşamasını isteriz. Buna göre onları yönlendiririz diyenlerin yoludur usulümüz.
Teslimiyet de Kur'an ve sünnet üzere olan gerçek Rabbani alimlere teslimiyettir. Yoksa kendisi olgunlaşmamış, manen yeterli hale gelmemiş ama şeyhlik iddiasında bulunanlara teslimiyet söz konusu değildir. Ve özellikle bu üç hususta teslimiyet konusunda bilmemiz gerekir. Birincisi, tekrar edelim. Günahta hiç kimseye itaat yoktur. İkincisi, yolumuz Kur'an ve sünnet üzeredir. Dolayısıyla Kur'an ve sünnet dışı Allah-u Teala haramlarına yönlendiren, onlara sevk eden bir kimse mürşidi kamil zaten değildir. Üçüncüsü de teslimiyet konusu mürşidi kamiledir. Dolayısıyla burada bahsedilenler, teslimi olalım denilenler tamamen Kur'an'a ve sünnete göre amel eden ehlullah'a teslimiyettir. Yoksa nefsine ve hevasına tabi olmuşlara teslimiyet söz konusu değildir. Bunu Niyazi Mısri Hazretleri birkaç beyitte çok güzel anlatır. Mürşit gerektir bildire, hakkı sana hakkal yakin. Bir kere diyor sana hakkal yakın olarak hakkı bilmek için sana mürşit lazım diyor. Bir kere mürşidin gerekliliğini anlıyoruz her halükarda. Mürşidi olmayanların bildikleri güman imiş diyor. Yani senin mürşidin yoksa bildiğin zandan ibarettir. Sen hakikate ulaşamazsın bu şekilde. Kalbin hastalıklarıyla, nefsin hastalıklarıyla sen ibadet yapıyorum, dini biliyorum zannedersin. Ama bu mürşit gerektir dedikten sonra şurasının altını çizerler. Bütün ehlullah böyledir. Her mürşide dil vermek ki, yani her mürşidim diyene de dil verme, gönül verme, elini tutma. Mürşidi kamil olanın gayet yolu asanmış. Sadece kamil olan, Kur'an ve sünnetle bezenmiş, şeriat ilimlerini en güzel şekilde öğrenmiş, ilmi icazeti olan, insanlara rehberlik edebilecek durumda şer-i şerifi bilen, Kur'an-ı sünneti yaşayan birinci şart. İkincisi, gönül ilimlerini en iyi şekilde bilen, gönül ilimlerini bir üstattan almış, hem zahir ilimlerinde hem gönül ilimlerinde, yani tasavvuf ilminde asr-ı saadete kadar silsilesi olan insana kamil insan derler. Yoksa 40 yıl önce çıktı, insanlara güzel din anlatıyor, tatlı dilli diye onun peşinden gidersek kendisini de bizi de neuzubillah felakete, helake götürebilir. Cenab-ı Hak böylelerinin şerrinden bizleri de cümle ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nasip eylesin. Değerlendirme sorularına geçecek olursak, teslimiyet nasıl olmalıdır? Teslimiyet kişinin hastalıklarından tedavisi için şarttır. Bir doktorun bir doktora teslim olur gibi, onun önüne kendimizi bırakır gibi teslim olmak gerekir. Teslimiyeti engelleyen durumlarda kişinin kendisini bilmesi, nefsine, şeytana uyması, kötü arkadaşlara uyması, etraftaki kötü propagandaya uymasıdır. Cenab-ı Hak böyle şerlerden bizleri muhafaza buyursun.